Kızlık zarı, yani tıptaki adıyla himen diye bilinen yapının ilk gecenizi kabusa çevirmesi nedenlerinden birisi patlayacağına dair inancınız ya da kanayacağına, ağrıyacağına dair olan inancınız. Ama kızlık zarı öyle bildiğinizin aksine kapalı bir duvar gibi değildir. Böyle olsa ilk regl olduğunuzda iç kanama geçirirsiniz ve cerrahi müdahale gerektirir. İç kanama geçirmeden regl olabiliyorsanız demek ki bu şekilde doğal bir kızlık zarı yapısına sahipsiniz. Bu ne demek? Bu şekilde bir açıklığa, regl kanamasının çıkabileceği bir açıklığa sahipsin ve bu esnek bir yapı. Ayrıca biliyor musun? Tıpkı saçında ve tırnağının ucunda sinir hücresi, kan hücresi yok ya, yani saçını kestirdiğinde kanamıyor ya. Burası da öyle, biliyor musun? Sinir hücresi ve kan hücresi yok. Peki ne oluyor? Kızlık zarı sadece esniyor. Yani diğerine göre biraz daha genişlemiş bir yapıya sahip oluyor. O yüzden ilk geceyle ilgili, ilk cinsel birliktelikle ilgili patlayacak, kanayacak diye bir inancın varsa bu yanlış bir inanç. Lütfen hayatı kendine zehir etme. Ayrıca kızlık zarı senin namusunun bekçisi değil.